Cengir abicim hoş geldin. Hoş bulduk. Nasılsın abicim? İyi. Seni seviyoruz Cengir abi. İnsanlarımız seni seviyor. Herkes seni soruyor. Cengir abi nasıl iyi mi diye. Çarşıyorum. Her şey Cengir abi çarşıyorum. Mehmet abi misafir geldi. Bir hoş geldin der misin? Hoş geldin Cengir. Söyledik abi. Bir soru hatır soralım Cengir abi. Misafir Cengir. böyle mi karşılıyor? İyi misin? Ben de iyi. Sor bakalım Mehmet abi keyfi rahatı nasıl? Cengir keyfi nasıl? Rahatı ee, değil yani. Cengir i̇yiyim. abi bağırdı geçen gün birine ama sen Mehmet abi güzel bir yardımlık <laughs> yaptın. Duyarlılık yaptın. Cihangir de dedi, gel dedi, yapma dedi, bağırma dedi. Ee, Cihangir o kadar, seni o kadar, seviyor da, Cengi abi. O kadar çektim yanım kolundan, yapma Cihangir ya. Cihangir abi adamsın. Yapma. Sağlık saat yerinde Cihangir abi. Seni seviyoruz abi. He? Ee, sigara içiyor. Vallahi birazdan istek olur mu? Kusura bakma Cihangir abi ya. Halim'e halim Cenk kimsem yok. Halime acıyan mi yok. Cihangir Aslan Hacı. Buraya bak abi. Cihangir Aslan Hacı. Halime acıyan mi yok benim. Doğru mu? He? Kim söylüyor? Dur ben bulacağım. Kim Oran gelecek mi? Değil. Kâbına ne koy? O da değil. Halime acın yok. Söyleyeyim Selahattin Özdemir. Kasacı. Selahattin Özdemir'e ait bir şey. Oo. O rahmetli Abacı, Abacı, abacıyı açtın sen Özdemir mi Özdemir? Se, Se, ee, Selahattin Özdemir'e ait bir şey. üç... Tamam.